Korku bizi yönettiği zaman korkunç bir şeye dönüşüyoruz. Korkunun kulu oluyoruz. Korkunun kulu olup Allah'ın kulu olduğumuzu sanıyoruz. Korkunun kulu olan insan tedbiri şaşar, aklını kullanamaz, deli gibi hareket eder. Korkunun kulu olduğunuz zaman artık her şeyiniz korktuğunuz şeye yöneliktir. Onun için tanrınız olmaya başlar. Neden korkuyorsanız o sizi yönetmeye başlar. Onun uydusu haline gelirsiniz. Onun maskarası haline geliriz. Onun oyuncağı haline geliriz. Bizimle oynar. Onun için korkuya ilişkin ayetler var. Onun için korkuya ilişkin, korku durumunu yönetmeye ilişkin ayetler. Bu anlamda insanı korkusuna kul etmemek, insanı korkusuna kurban etmemek. Aynı şey aşk için de geçerli, sevgi için de geçerli. İnsan sevebilir, sevmelidir, korkabilir, korkmalıdır. Korkunun kendisi bizatihi kötü değildir ama korkunun emrine girmek kötüdür. Korkuyu yönettiğinizde korku sizin için tedbire dönüşür.